Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yepyeni görüntülerimiz geldi. Emanet dizimizden Halil ve Ceyhan'dan yepyeni görüntülerimizi hemen sizlere de bölüşmekteyim. Neler oluyor, en özel görüntüleri sizlere de sunuyorum. Hiç görmediğiniz göz kamaştıran görüntülerini sizlere de bölüşmekteyim. Birbiriyle en özel görüntülerini sizlere de sunuyorum. Halil ve Ceyhan'dan hiç görmediğiniz, herkesi şaşırtan şok fotoğraflarını sizlere de bölüşüyorum. Olay yaratıcı şok fotoğraflar için kanalıma geçip abone olursunuzsa sevinirim arkadaşlar. Emanet dizimizden en özel fotoğrafları sizlere de sundum. Özel kareler için kanalıma geçit edin.